Şimdi E Y T diyeceğim sizlere. E Y T ne oldu diyeceksiniz. E Y T seçim zamanı çıktı. İkinci bir E Y T çıkar mı? Yani sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzun sonrakileri de kapsayan bir E Y T, yani ikinci E Y T çıkabilir mi?
Nihayetinde bir yasa çıktı ama çıkan yasayla yeni hayal kırıklıkları, yeni umutsuzluklar, yeni perişanlıklar ortaya çıktı.
üç Mart iki bin yirmi üçte çıkarılan yasayla emeklilikte yaşa takılan milyonlarca kişi emekli edildi. Yasa sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigortalı olanları kapsıyordu. Ama milyonlarca kişi de bir gün geç başlatılan sigortaları nedeniyle yirmi dört yıl daha çalışmak zorunda. Onlar için meclise yasa teklifi verildi.
Sorun ayrı ayrı çözülecek bir sorun değil. Topyekün çözülmesi gereken bir sorun, sorun.
Kanun teklifini Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı ve İstanbul Milletvekili Cemal Enginyurt'la İzmir Milletvekilleri Salih Uzun ve Haydar Altıntaş hazırladı. Vekiller mağduriyetlerin giderilmesi için bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin sekiz arasındaki dönemde kademeli geçiş sistemi uygulanmasını istedi.
kırk altı ve elli iki yaşı olmak kaydıyla ve insanların yaş sınırına tabi olmaksızın emeklilik haklarının aynen yasa öncesinde kendilerine verilen yirmi beş yıl prim ödeme şartıyla, prim ödeme şartıyla nasıl emeklilik hakları var idiyse bu insanlara verilmesini talep ediyoruz.
Cemal Enginyurt verdikleri kanun teklifinin kısmen de olsa mağduriyetlerin gideceğini söyledi.